Herkese merhaba arkadaşlar. K P S S Tarihi, Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi kısa soru cevap videosuna hoş geldiniz. Demir perde ülkeleri kavramını ortaya atan devlet adamı Churchill. Akdeniz'e bizim deniz ismini veren ülke İtalya. Adnan Menderes, Celal Bayar, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü'nün aralarında bulunduğu grubun adı Dörtlü Takrir. bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik krizinin diğer adı Kara Perşembe. S S C B'nin Orta Asya'da Türkler üzerinde uyguladığı ayrıştırma politikasına ne denir? Asabiyet politikası. Kurulduktan sonra İsrail'i tanıyan ilk Müslüman ülke Türkiye. Basmacı harekatında her bir Türk boyunun liderine verilen isim Korbaşı. Asya Asyalılarındır sözüyle hareket eden Japon lider Hirohito. Küresel ısınma konusunda mücadeleyi amaçlayan uluslararası anlaşma Kyoto Protokolü. Hitler döneminde kurulan Alman gizli servisi Gestapo. Savunmaya dayanmayan savaşın kanun dışı sayıldığı pakt Briand-Kellogg Paktı. Lenin'in ilan ettiği ekonomik politika N E P. Mussolini'nin bin dokuz yüz yirmi altıdaki ünlü nutku Scala. Filistin'de bir Yahudi devleti kurulması için yayımlanan belge Balfour Deklarasyonu. Suudi Krallığı tarafından petrol ayrıcalığı verilen A B D şirketi Aramco. A B D'nin Monroe Doktrininden ilk defa vazgeçtiği olay Birinci Dünya Savaşı. Çelik Pakt olarak bilinen Mihver Devletleri Almanya ve İtalya. İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere, Fransa ve A B D'nin başını çektiği grubun adı Müttefikler.
Almanya tarafından Rusya üzerine gerçekleştirilen ve başarısızlıkla sonuçlanan harekat, Barbarossa Harekatı. A B D ve İngiltere'nin bir araya gelerek yayınladığı ortak bildiri, Atlantik Bildirisi. İtalya'da faşizmin egemen olmasında etkili olan grup, Kara Gömlekliler. Hitler'in Fransa'da kendine bağlı kurduğu hükümet, Vichy hükümeti. Enosis'i gerçekleştirmek için Rumların kurduğu gizli örgütün adı E O K. İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'nin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü. Duce lakabıyla tanınan lider Mussolini. Rus Meclisi'ne verilen isim Duma. İkinci Dünya Savaşı sırasında penisilini keşfeden bilim adamı Alexander Fleming. Almanya'nın İngiltere üzerine gerçekleştirdiği hava saldırılarına verilen isim Kartal Hücumu. Eserlerinde Franco'yu eleştiren ünlü ressam Salvador Dali. İsmet İnönü zamanında aşırı kazançlar ve yüksek enflasyon dikkate alınarak çıkarılan vergi, varlık vergisi. Japonya'da Meiji Restorasyonu'nu başlatan imparator Mutsuhito. Fransızların aşılmaz olarak nitelendirdiği Almanlar tarafından aşılan savaş hattı, Maginot Hattı. Mihver devletlerinin kayıtsız şartsız teslim alınması kararının çıktığı konferans, Casablanca Konferansı. Hitler'in gerçekleştirmek istediği ilke, hayat alanı. Yeniden diriliş anlamına gelen ve Orta Doğu'daki laik Arap toplumunu oluşturmayı hedefleyen harekat, Baas. bin dokuz yüz doksanda Irak'ın Kuveyt'i işgal etmesiyle ortaya çıkan kriz, Körfez krizi. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de kırsal kesimde kurulan eğitim kurumları, Köy Enstitüsü. bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik krizini konu alan John Steinbeck'in önemli eseri Gazap Üzümleri.
Türkiye'ye gelerek Umumi Türk Tarihi Kürsüsü'nü kuran Ordinarius Profesör Zeki Velidi Togan. Tarihin en büyük cumhur çıkarmalarından kabul edilen ve Fransa'nın işgalinden kurtulduğu gelişme Normandiya çıkarması. Bosna Savaşı'nı bitiren anlaşma Dayton. Almanya'da etkili olan totaliter rejim Nazizm. Soğuk Savaş döneminde A B D'li bilim adamları tarafından yapılan ilk bilgisayarın adı ENIAC. Hindistan bağımsızlık liderinin siyasi ve ruhani lideri olan devlet adamı Mahatma Gandhi. Tarihte C H P iktidarının sona ermesine verilen isim Beyaz Devrim. Hindistan ve Pakistan arasında günümüze kadar devam eden sorun Keşmir sorunu. Kıta sahanlığı sorununun çözümü için yayınlanan deklarasyon Bern Deklarasyonu. A B D'nin Irak'ı desteklerken aynı zamanda İran'a da silah satmasına tarihte verilen isim İran Gate skandalı. Petrol ihraç eden ülkeler topluluğunun kısa adı OPEC. Endonezya'da toplanan ve bağlantısızlık düşüncesini ortaya çıkaran konferans Bandung Konferansı. Turuncu devrimin yaşandığı ülke Ukrayna. İnsalcı Komünizm hareketini başlatan lider Alexander Dubček. Vietnam Savaşı'na katılmayan ünlü boksör Muhammed Ali. Küba Buhranı döneminde A B D'nin Türkiye'ye yerleştirdiği füzelerin adı Jüpiter. otuz sekizinci Enlem sorunu hangi savaşın başlamasında etkili oldu? Kore Savaşı. S S C B'li uzaya çıkan ilk insan Yuri Gagarin.
Kadife devriminin yaşandığı ülke Çekoslovakya. Mısır'ın İsrail'i tanıdığı anlaşma Camp David Anlaşması. A B D'nin bin dokuz yüz kırk yedide komünizm tehdidi altındaki ülkelere yaptığı askeri ve mali yardım Truman Doktrini. Türkiye'nin A B ile ilk resmi temaslarını başlatan anlaşma Ankara Anlaşması. Soğuk Savaş döneminde D N A'nın yapısını keşfeden bilim adamı James Watson. S S C B tarafından demir perde ülkelerine yapılan ekonomik yardım Molotov Planı. Azerbaycan'ın kurucusu olan devlet adamı Ebulfeyz Elçibey. A B D'nin Avrupa'da komünizm yayılmasını engellemek amacıyla hazırladığı plan Marshall Planı. Yasemin Devrimi'nin yaşandığı ülke Tunus. Dünyayı nükleer bir felaketten kurtaran Rus komutan Stanislav Petrov. Kültür ihtilalinin yaşandığı ülke Çin. Srebrenica katliamının yaşandığı ülke Bosna Hersek. Nükleer deposundan gönüllü vazgeçen ilk devlet Kazakistan. Yumuşama dönemini başlatan A B D'li devlet adamı John Kennedy. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta yapılan darbeyi gerçekleştiren komite Milli Birlik Komitesi. Batı Trakya'da Türklerin hakları için verdiği mücadeleyle tanınmış tıp doktoru ve siyasetçisi Sadık Ahmet. Megalo İdea çerçevesinde Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlama fikri Enosis. İsrail ile Suriye arasında günümüze kadar gelen sorun Golan Tepeleri. A B D tarafından Güneydoğu Asya'ya yapılan yardımların genel adı SEATO.
Kıbrıs Harekatı'ndaki ilk hava şehidimiz Cengiz Topel. A B D ve S S C B arasında insansız hava araçlarının düşürülmesi nedeniyle çıkan kriz U iki krizi. İsrail ile Filistin'in ilk kez bir araya gelerek hukuken birbirini tanıdığı konferans Madrid Konferansı. Kıbrıs'taki Türkleri bir gecede yok etmek ve Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak için yapılan plan Akritas Planı. Petrol ihraç eden Arap ülkeleri topluluğunun kısa adı O A P E C. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.